Ben okuyorum, Gaziantep okuyor diye başladık ama ne okuyacak bu çocuk? Çocuğun ne okumasıyla alakalı da klasiklerden tutun, kendini bir bilim adamı olarak yetiştirmek isteyen çocuğun vizyonunu, okuduğu literatürü de kolaylaştırmak lazım. Ve şu anda hem Bilim Çocuk, TÜBİTAK'ın en önemli yayınlarından bir tanesi, hem de Bilim ve Teknik, ben İTÜ mezunu olduğum için hep hocalarımızın en büyük tavsiye ettiği kitaplardı. Bu kitaplara tabii herkesin ulaşması çok kolay olmuyor. Bu işi kolay kılmak için de Büyükşehir Belediyesi olarak hemen Bismillah dedik, başladık. Bunun sonunda bu şehri hem Teknofest'teki dereceleriyle, hem oluşturduğumuz bilim merkeziyle, hem çocuklarımızın vizyonuyla bilim filmleri festivalleri yapıyoruz artık Oya Başkanımın olduğu bölümde. Bilim ve teknik bütün okullarımızda, hocalarımızın elinde bir rehber kitabı olup çocukların okuduğu ilimle irfan edip, uygulayıp sonuca gitmek çok önemli.
Gaziantep'te deney atölyeleri kuruldu, bilim atölyeleri kuruldu. Türkiye'nin en görkemli, en donanımlı, en geniş, en büyük 30 dönüm arazi üzerine kurulu 14.000 metrekare kapalı alana sahip bilim merkeziyle Gaziantep bir bilim merkezi oldu. Bir bilim şehri oldu aslında. Bugün de Gaziantep'imizin bütün ortaokulları ve bütün liselerinde 12 ay boyunca devam edecek bir dergi aboneliği. TÜBİTAK'ımızın Bilim Teknik ve Bilim Çocuk dergi aboneliği protokolünü imzalayacağız. Toplamda GAZMEK'lerimizle beraber Gaziantep'imizin 9 ilçesinde yer alan 420 ortaokulumuza, yine 9 ilçemizde yer alan ve GAZMEK'lerimizde yer alan 350 tane de lisemize 12 ay boyunca kütüphanelerine Bilim Teknik ve Bilim Çocuk dergilerinin protokolünü imzalayacağız. Ben desteklerini esirgemeyen saygıdeğer valime ve bütün bütçeleriyle bunu karşılayan Sayın Bakanımıza, işbirliği yapan değerli Milli Eğitim Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Gaziantep'imizin bilim şehri olma yolunda çok önemli bir adım olduğu için hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.